Ve zorlu mücadelenin galibi Atar Mobilya, Atar S K oldu. Kaptan Yusuf ve Batuhan'la birlikteyiz. Batuhan, öncelikle sana döndüm Yusuf müsaadenle. İkinci yarıda oyuna girdin. Golünü attın, takıma galibiyeti getiren isim oldun. Kısaca düşünceni alabilir miyim?
Böyle bir şey olduğu için çok mutluyum tabii ilk önce. Takımım ve yöneticilere teşekkürler.
Evet Batuhan, tebrik ediyoruz güzel futbolundan dolayı. Evet Kaptan Yusuf, Konyalı namağluptü, namağluplüğünü bitirdiniz.
Ön-
Çok önemli bir galibiyeti imza attınız. Senin de maçla ilgili kısaca düşünceni alabilir miyim?
Öncelikle bize burada desteklerini sonuna kadar eksik etmeyen Atar Mobilya'nın sahibi Hüseyin Atar'a teşekkür ediyoruz. Ve bizleri hiçbir maçta yalnız bırakmayan Fehmi abi ve Engin abi. Onların sayesinde hani ve taraftarımızın desteğiyle maçı kazandık. Sevinçliyiz kazandığımız için. Mutluyuz. Batuhan nöbetçi golcü ikinci yarı girdi, işi halletti.
Semih Şentürk gibi nöbetçi golcü golcünü gösterdi. Evet Yusuf, bundan sonraki ilgili maçlarla düşüncelerin nedir veya rakiplerine mesajın var mı?
Vallahi biz kim gelirse oynarız. Futbol sahada oynanıyor. Yani biz şimdi buradan yeneceğiz desek hiçbir şey kâr etmez. Biz kendimize güveniyoruz. Hedefimiz playoff'a kalmak.
Hedef playoff dedin. Evet, bundan sonraki maçlarınızda bize başarılar diliyoruz. E, galibiyetten ötürü de tebrikler.
Eyvallah. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hadi iyi akşamlar.